İnsanoğlu bu kapitalizmle birlikte vahşi canavara döndü. Bir taraftan dünyaya hakim olma hırsıyla birlikte dünyayı tüketmeye başladılar. Ama insanoğlunun dünyada bu şekilde yaşaması sürdürülebilir değil, yok ediyor. Bir taraftan da içinde yaşadığı dünyayı ihtiyacı olmayacak kadar tükettiği için sonraki nesillerin ihtiyacı olanları tüketiyor. Yok ederek tüketiyor. Her ne pahasına olursa olsun tüketiyor. Asıl mesele bu ya hakikaten ha. Şimdi röportajı falan bırakın. Ya şuraya bakın işte. Ne kadar dikkat ettiniz bilmiyorum ama öbür tarafta çamur nedeniyle dipte yaşam oluşamıyor. Burada ise şu balıklar çemeke. Büyüyünce gümüş oluyor bunlar. Bakın sürü halinde görüyor musunuz? Gümüş sürüsü yani. Çemeke onun yavrusuna deniyor. Şurada bakın var. Bu buralarda yaşam başlayınca onlar o yaşam formlarından besleniyor. O döngü başlıyor. Öbür tarafta çamur var. Bu yavruların burada büyüme şansı yok öbür türlü. Bu yaşam burada başladığında peşinden kuşlar gelmeye başlıyor. Yani bu ekosistem bir döngü. İnsanoğlunun yeryüzündeki varoluş biçimini gözden geçirmesini icap ettiren bir felsefi yeniden doğuş gerekiyor. İnsanoğlu bu haliyle yeryüzünde sürdürülebilir bir hayat inşa etmedi. Bu maddi medeniyet insanoğlunu yok edecek olan bir medeniyet. Doğa kendini yeniden rehabilite eder. Ama insanoğlu bu yaşam biçimiyle bu dünyada varlığımızı sürdüremeyiz. Bu denizleri kirletiyoruz. Balık tutamayacağız yarın. Bu denizlerdeki yaşam biçiminin son bulmasıyla birlikte ekosistemdeki diğer buna bağlı yapılar bozulacak. Ağaçları kesmeye devam edersek bütün yağış rejimleri değişecek. Eskiden nehirlerin olduğu, göllerin olduğu bölgelerde kuraklıklar başlayacak, su bulamayacağız. Ekstrem iklim olaylarının dünyayı tehdit ettiğine dair yapılan risk raporu analizlerinde anlatılıyor. Sudan dolayı, susuzluktan dolayı göçler başlayacak. Çünkü gıda krizi, su krizi, gıda savaşları, su savaşları gelecek. Belki de şairin seslendiği gibi seslenmek lazım. Durun kalabalıklar. Bu cadde çıkmaz sokak. İnsanoğlu böyle yaşayamaz. Durup şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Daha uzun vadeli, daha geleceğe odaklı, tüm nesilleri düşünen bir yaklaşımla bunu yapması gerekiyor. İnşallah orada da bir yeniden kendine geliş, yeniden doğuş olur diye umut ediyorum. Bunda da bizim topraklarımızın, Anadolu'nun mayasının çok ciddi bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Çünkü bu kültür yok eden bir kültür değil, yaşatan bir kültür. Bizim geleneğimizde bunlar var. Örneğin Peygamber Efendimiz diyor ki bir nehrin kenarında abdest alıyor olsanız bile suyu israf etmeyin diyor. Biraz sonra kıyametin kopacağını bilseniz bile ağaç dikin diyor. İnsanoğlunun yeniden düşünmesi ve birlikte hareket etmesi lazım. İnşallah çok geç olmadan.